Kardeşim yükleme yaptın mı? Gücün ne kadar az ya. <laughs> Evet, girişten de anlayacağınız üzere yine ucubeliğim biraz üstümde. Bugün sizlerle birlikte saçma oyun reklamlarına bakacağız. Yorumlara birkaçınız yazmıştı. Bu TikTok tepkileri falan, abi o saçma oyun reklamlarını izler misin? Bundan önce öyle bir planım yoktu. Tamamen sizin yüzünüzden. Eğer şu anda bu reklamlar yüzünden psikolojim bozulursa...
Yo yo Oni-chan.
Bak sesler duymaya başladım yine ya. Aa, görüyorsunuz mu?
Gücün ne kadar az, ayrılıyorum senden.
Anladım. Bebeğim, beni neden terk edeceksin? Yalnızca bir gün oynadım ve gücüm tüm sunucunda birinci oldu.
Çok kötü ya.
Kardeşim, yükleme yaptın mı?
Kardeşim.
Yükleme yapmaya gerek yok ki. Direkt bedava arka arkaya on çekiliş.
Abi bunların bu kadar saçma olmasının sebebini biliyor musun? Oyunu yapan şirket Paşa Fencer Türk oyun değil büyük ihtimal. Türkiye ayağı olan bir oyun. Çünkü böyle saçma bir çeviri başka türlü açıklaması yok. Büyük ihtimal yapımcı şirket diyor ki lan çevirmeye ne para vereceğiz? Yapıştır Google çeviriye, sonra git seslendirmenin önüne at bunu. Bu arada Paşa Fencer en başarılı oyun reklam yapan kişi olabilir bu arada. Hani şakasız. Adamlar amacına ulaştı. Herkes biliyor Paşa Fencer'ı. Bu kadar basit. Donald Trump'ın ismindeki N harfin yerine M korsan ne olur Donald Trump'ı don... İşte bu kadar basit.
Manik müptezel kafam çok güzel müzik.
Hayır mı?
Hayır.
Kayıt olup iki yüz ücretsiz piyango şansı kazan.
Olay örgüsü o kadar garip ki.
Peki, peki, katılıyorum.
O kadar garip ki.
Silahlar ve ögeler.
İyi, ücretsiz. Hepsi ücretsiz.
İçin güzel bir gün. Olamaz. Kılıcım göle düştü.
<laughs>
Delikanlı, bu altın kılıcımı yoksa gümüş kılıcımı düşürdün göle. İkisi de değil.
Bu ne Nasrettin Hoca hikayesi mi?
Aferin delikanlı, çok dürüstsün. Sana bu iki kılıcı da veriyorum. Zindana götüreceğim.
Neden homeless sakallı bir tane adam iki tane kılıç verip
Vay canına, çok teşekkür ederim. Bu
Sık oynayıp çok para yüklemeyin. Bu sizin sağlığınız için zararlı.
şu çevirinin
Ne kötü bir gün.
İyi hissetmiyorum.
saçmalığına baksana. <laughs>
Hala sabah akşam oyun mu oynuyorsun? Evet, ama şükürler olsun ki Paşa Fencer oynuyorum.
Evet, Paşa Fencer oynuyorum. Nereden bildin?
Şanslı oyuncular olduğunuz için tebrikler. iki yüz ücretsiz piyango kazanma şansı kazan.
What the fuck is going on?
Olun.
Sunucu birincisi olun. Bunu herkese bedavaya veriyorsanız herkes nasıl birinci?
Bu sizin
Şimdi herkes birinci olursa ikinci kim olacak? Sikim. Lütfen yardım edin, psikolojik sorun.
Oyunculara ilk yüklemelerine vereceğimiz kutsal silah promosyonunu iptal etmiştik. Bunun için çok üzgünüz.
Özür dileriz.
Şu andan itibaren bu videodan gelen her oyuncu doğrudan ücretsiz on
Düşünsene bu, buna görüp giriyorsun, o da iptal olmuş. Hmm. <gasps> Nasıl olur?
Ne oluyor lan?
What are you thinking, Commander? I'm so excited to see you in
Bu oyunun ismi neymiş? <laughs> Kill the goblin bitch. Fuck the goblin. Fuck him. Yanlış adam öldürdü. Lan God of War Ragnarok değil mi bu? Oh my god. Götüne giyecek donu yok. Ok nereden bulduysa artık. Bir de prenses kurtarıyor. Gariban şerefsize bak.
Weirdos and dance for me.
What the f***?
My father is the chief of Navy. Take him.
Ne oluyor? Call of Duty Modern Warfare iki. Oh my god. Mobili mi çıkmış yoksa bunun? Hem de zombi modu. Oha çok iyi. Lan bütün oyunları birleştirmiş şaka. Bu da Just Cause karakteri var. Yine bir zombi oyunu. Lan madem oradan kaçabiliyordun, orada hapishanede niye dayı yatıyorsun sen? Adamın düzeneği hazırmış zaten hapisten kaçmak için. Adam şey diye bekliyormuş yani. Zombi salgını başlasın şu hapishaneden kaçayım. Adam bir anda Negan'a dönüştü. Bu arada The Walking Dead'in son bölümünde Rick gelmezse gideceğim E M C'nin ofisini basacağım. Hala devam ediyor yine. The fuck? Bu müzikle. <laughs> Oh! Kıyamet kopuyor. Baştaki ne alakaydı? <laughs> Bak geldi yine. Niye bu müziği kullanıyor oğlum bunlar? Manyak mı bunlar? Helikopter dışarıya çıkıp kendi tarafını taramaya mı başladı? Evet, gerçekten öyle yapmış. Size bildiğim en kuvvetli oyun reklamlarından birini açacağım. Hazır mısınız? Kendinizi hazırlayın. Kendini buna hazır hissediyorsan devam et. Eğer hissetmiyorsan videoya like atıp yorumlara kredi kartını... Buna bir son vermem gerekiyor.
İnanmıyorum. Az önce rakip oyuncu tarafından pusuya düşürüldüm.
İnanmıyorum. Nasıl olur böyle bir şey?
Bende naz askerleri var. Ben de süvarilerimi göndereceğim. Çünkü sayıca onlardan kat kat üstünüm.
Ve hepsi öldü. Ben burada nerede yanlış yaptım ya?
Hiç ekranda da öyle bir şey olmuyor. O, o daha komik. En komik kısmı o.
Nerede yanlış yaptım? Aa, orduyu düzene sokabiliyormuşum.
Aa, çoktan yaptın ya zaten ekran.
Makas düzeni seçeceğim.
Ama ama çoktan.
Taş, kağıt, makas ve kaybettiler. Ben kazandım.
Oh hell no. Niye ekranda sadece <laughs> Conflicts var şu an?
Daryl?
Oh my God, Cardi B.
Did you just my ability Coin Master?
Oh my God, Cardi B.
Cardi the Coin Master coming after me? Mistake, disaster. I got a billion coins. I'm never gonna stop. I take you and I radio all the way to the top.
Bu kadar saçma ki. Ulan Cardi B'ye yaptırdıkları reklama bak ya.
See, Pasha Pairs are sweeping the country. Now let's
Bana var ya milyon dolar verseler böyle bir şey yapmazdım. He? Evet sayın izleyiciler, bugün size soracağımız soruyu bilene tam bir değil, iki değil, tam üç adet güç arttırıcı bal hediye edeceğiz. Aa, bir arayanımız var.
Duyuyor musunuz?
Evet efendim.
Yavrum.
Yapma yapma. Yani kocası bunu torla mı aldatıyormuş? Nani? Oh no. Hayır. Ha, kızlara ulaşmak için kilidi çözmeye çalışıyor da bu enayi çözemiyor ki. Al işte patlayıcı koydu. Yeni apartman aldım. Yeni apartman aldım. Ne almalıyım? Ev eşyası mı? Yoksa botları olan bir domuz mu? Bence botları olan bir domuz daha... Artık yerde uyumak zorundayım. Fail. Oh my god, nasıl olur? Oh my god. Bu oyun reklamı. Oh hell no. Oyunla alakası olmayan görüntüler kullananı gördüm. Hani oyunun görüntü kalitesi bok gibi ama animasyonunu güzel yapıp öyle kandırmaya çalışıyor. Adam gerçek hayatı koymuş direkt. Bence bu oyun değil.
Can abi Paşa Fencer'ı nasıl buldun ya?
Çok eğlenceli oyun ya. Müthiş zaman geçiriyoruz.
Öyle mi?
Peki en çok neyini sevdin abi?
Bir kere tek elle oynayabiliyorsun.
Ben oynamam aga.
Bana katıl, birlikte savaşalım. Paşa Fencer.
Emredersiniz efendim.
E belge istemiştim senden. Bir saat oldu getirmedin hala.
Ama Paşa Fencer oynuyordum. He o zaman tamam ya.
Ne var arkanda, ne saklıyorsun?
Bir şey yok.
Ver ver bakayım.
Paşa Fencer saklıyorum arkamda. Aa, sen de mi Paşa Fencer oynuyorsun?
Gerçekten mi ya? Paşa Fencer, ha? Bu kadar yeter.
Şu anda utanç damarım diye bir şey olsaydı patlamıştı.
Lider olmak iyi güzel de insan bazen yorulunca başka bir role bürünmek isteyebiliyor.
Oğlum böyle transformasyon sahnesi ne animede ne Marvel filmlerinde var lan. Bak bak.
Düşmanları öldürerek nadir eşyalar kazandırmalı ve her oyuncunun eğlenmesini sağlamalıyız.
Peki yeterince ittifakı nereden bulacağız?
Paşa Fencer. Gerçek bir savaşçı macerası.
Ne oluyor lan?
Katıl, birlikte savaşalım. Paşa Fencer.
Paşa Fencer, Paşa Fencer, Paşa Fencer. Nasıl?
Bende çekiliş kuponları var. on tane.
Oyuna iPhone mu sokmuş lan o?
Aman tanrım. Bunu nereden aldın? Harika.
Orta çağda iPhone ne arıyor lan? Ichigo?
To get rid of you, of course.
Ichigo!
Why are you doing this, darling?
To be with your good buddy, you loser. It's been three years and you've only got twenty million
Lan bir işe ne yaptınız, bu ne? Yardım et ona. Yardım et. Kurtar onu.